Ölümlü ve yaralamalı kazalara en çok sebep olan kural ihlalleri hangileri? 2021 yılı 12 aylık kaza istatistikleri incelendiğinde en çok ölümlü ve yaralamalı kazalara sebep olan nedenler, diğer bir deyişle en çok ihlal ettiğimiz ve sonucunda kaza yaparak ölüm, yaralanma ve maddi hasara sebep olduğumuz 5 kural var. Maddi manevi büyük zarar gördüğümüz bu 5 kural hangileri? En çok üzerinde durmamız gereken kazaya sebep olan bu ihlalleri ve sebeplerine şöyle bir bakalım. Birinci sırada en çok ölüm ve yaralanmaya sebep olan kural ihlali, aracınızın hızını yol, hava ve trafiğin gerektirdiği şartlara uydurmamak. Bu kural daha çok açarsak bunun birinci etkeni hızdır. Aracımızın teknik özelliklerini, lastik durumunu, yolun yapısını ve yolu direkt etkileyen hava şartlarını dikkate ve değerlendirmeye almadan hız yapıyoruz. Sonunda aracımızın hakimiyetini kaybederek kazaya sebep oluyoruz. 2021 yılında meydana gelen 175 bin kazadan 73 bini bu kuralın ihlalinden meydana gelmiştir. İkinci sırada ölüm ve yaralanmaya sebep olan ihlal ise kavşak, geçit ve kaplamanın dar olduğu yerlerde geçiş önceliğine uymamaktır. Ne yazık ki bu ihlal aynı zamanda çoğu sürücünün trafik kurallarını, geçiş önceliklerini, hangi yönden gelen aracın geçmesi gerektiğini bilmediğinden ve bilenlerin de büyük bir sabırsızlık göstererek kural ihlali etmesinden kaynaklanmaktadır. Üçüncü büyük ihlalimiz ise şerit izleme ve değiştirme kurallarına uymamaktır. Bu kuraldaki en büyük etki hatalı geçme yani hatalı sollamadır. Karşıdan gelen trafiğin yoluna girerek çarpışmalara sebep olunmaktadır. Karayolu yapısı üzerinde bulunan uyarıcı ve bilgi veren yatay ve dikey işaretleri düzenli takip ederek işaretlerin, levhaların belirttiği kurallara uymamak bu ihlaldeki kazaya sebep olan etkendir. En çok ölüm ve yaralanmaya sebep olan dördüncü ihlal ise arkadan çarpmadır. Daha önceki videolarımdan birinde anlatmış olduğum takip mesafesi konusu bu ihlalin özüdür. Trafikte önümüzde seyreden araçla aramızda o anki hızımızın yarısı kadar olan rakamın metre cinsinden olan mesafeyi takip mesafesi olarak uygulamamız bizi bu ihlalden koruyacaktır. Yani saatte 100 km hız yapıyor isek yarısı olan 50 metre cinsinden öndeki araç ile olan mesafedir. Beşinci olarak ihlal edilen büyük kusur ise doğrultu değiştirme yani dönüş kurallarına uymamaktır. Yapacağımız dönüş ve doğrultu değiştirmeden önce yeterli mesafeden gerekli sinyal ve ikazları vermeliyiz. Yeterli mesafede yapacağımız dönüş ve doğrultu değiştirme hareketinden önce doğru şeride geçerek hem kendimizin hem de diğer yol kullanıcılarının can ve mal güvenliğini garantiye almamız gerekmektedir. Tabii ki bu 5 maddeden başka ölüm ve yaralanmaya ve maddi hasara sebep olan maddeler de vardır. Ama en çok bu maddeler ihlal edilmektedir. Bizi ve diğer yol kullanıcılarını trafikte kazalardan koruyan ancak trafik kuralları içinde yazmayan çok önemli etken ise araç kullanırken sabırlı olmak ve nezaket göstermektir. Kazasız günler diliyorum.